Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. E'udhu bike nadille ve dal ev zille ve zal ev azlim ve uzleme vechele yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'eluke al-afve vel-afiyete fid-dünya vel-ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, tevekkül bölümünü işliyorduk. Riyadu Salihin'in sekseninci hadisi şerifine geldik. Hazreti Ömer radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyururken işittim der. لَوْ أَنَّكُمْ تَتَوَكَّلُونَ عَلَى اللّٰهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرِ تَغْدُ خِمَاصًا وَتَرُوحُ بِطَانًا. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer siz Allah'a gereği gibi güvenseydiniz, Allahu Teala kuşları doyurduğu gibi sizi de rızıklandırırdı. Kuşlar sabahları kursakları boş olarak çıktıkları halde akşam doymuş olarak dönerler buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadisimizi İmam Tirmizi rahimehullah rivayet ediyor. Ebu Umare Bera bin Azib radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu: Ya fulan, İza eveyte ila firashik fekul Allahümme eslemtu nefsi ileyk ve veccehtu vecihi ileyk ve favvattu emri ileyk ve elce'tu zahri ileyk ragbeten ve rahbeten ileyk la melce'e ve la mence'e minke illa ileyk amentu bi kitabike ellezî enzelte ve bi nebiyyike ellezî arsalte fe inneke in mitte min leyletike mitte alel fitre ve in asbahte asbahte hayran. Muttefakun aleyh. Efendimiz Aleyhisselam ey falan diyerek hitap etmiş. O şahıs kimse, o şahıs biz de olabilir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam ümmetinden birisine hitap ediyor. Yat, yatağına yattığında şöyle dua et. Allah'ım, kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İşimi sana ısmarladım. İşimde sana güvendim. Rızanı isteyerek, azabından korkarak sırtımı sana dayadım, sana sığındım. Sana karşı yine senden başka sığınak yoktur. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere inandım. Eğer bu duayı yapıp yattığın gece ölürsen iman üzere ölürsün. Ölmez de sabaha çıkarsan hayra kavuşursun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Hadisimizi Buhari Müslim rivayet ediyor.
Buhari ve Müslim'in sahihlerinde gösterilen yerlerde yine Bera bin Azib'den rivayet edildiğine göre Bera şöyle dedi. Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ eteyte madci'ak fetevadda vudu'ake lissalah thumme iddaca' ala şikkike eymen ve kul ve zekere nahvehu thumme kal vec'alhunne âhira mâ tekul. Efendimiz Aleyhisselam bu sefer Bera diyor ki bana dedi, yatağına girdiğin zaman, yat, yatacağın zaman namaz kılmak için abdest alıyor gibi abdest al. Sonra sağ tarafına yat ve yukarıdaki duayı aynen zikrederek böyle dua et. Sonra da ilave, şunu ilave etti. En son sözün, en son sözün bu dua olsun buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Umare Bera bin Azib radıyallahu anh'ü tanıyalım. Sahabi oğlu sahabi olan Bera, Medineli ve Evs kabilesindendir. Hicretten evvel Medine'de Müslüman olmuştur. Hazreti Peygamber'e derin muhabbeti ve bağlılığı ile tanınmaktadır. Onun tavır ve davranışlarını nakletmeye özel bir önem verir. Hep Peygamber Efendimiz'e örnek gösterirdi. Mesela namazda safların düzgün tutulmasına pek dikkat eder. Bunun gereğinden ve faziletinden sık sık bahseder ve der ki, cemaatle namaz kılmaya kalktığınız zaman Peygamber aleyhisselam elleriyle göğüslerimize bazen de sırtlarımıza değer, böylece safları düzeltirdi. Efendimiz aleyhisselam böyle bizim safları düzeltin, sırt tutun düzeltin diyor ama aleyhisselam bazen Efendimiz aleyhisselam safların içine dalıp onları teker teker düzeltip ondan sonra geçip namaza duruyor Efendimiz aleyhisselam. Bu kadar safların düzenine önem veriyor aleyhisselam. Saflarınızı boz, saflarınız bozuk olmasın, sonra o bozukluk kalplerinize sirayet eder buyururdu. Ahmet bin Hanbel Müsned'inde rivayet ediyor bu hadisi. Bir keresinde de Efendimiz Aleyhisselam bahseden, bahseden biri Hazreti Peygamber'in yüzü kılıç, kılıç gibi parlardı demiş. Bera da buna, bunu düzelterek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü dolunay şeklinde e, parlardı, ışık, ışıldardı şeklinde ifade etmiştir. Kılıç da parlar ama e, dolunay şeklini ifade etmek daha güzel bir ifade. Onun için Bera radıyallahu anhu bu şekilde Efendimiz'i ifade etti. Müdahale ederek hayır dedi. Resulullah Aleyhisselam mübarek yüzü ay gibi ışıldardı diye gerçeği gereken şekilde ifade etmiştir. Efendimiz Aleyhisselam'dan üç yüz beş hadis rivayet etmiş. Bunlardan yirmi ikisini Buhari ve Müslim müştereken nakletmiş. Hazreti Bera yaşı küçük olduğu için Bedir gazvesine katılamamışsa da Uhud'dan itibaren savaşlara iştirak etmiş. Hatta o Hazreti Ömer zamanında Rey fethine ve Tüster savaşına da katılmış. Hazreti Ali'nin hilafetinde Kufe'ye yerleşmiş ve hicretin yetmiş ikinci yılında orada vefat etmiştir. Allah kendisinden razı olsun. Bu hadis-i şeriften tabi öğrendiğimizde abdestli olarak ve sağ yanımıza yatmayı Efendimiz Aleyhisselam bize tavsiye ediyor. Hadisimize Allah Celle Celaluhu'yu dualarda anmanın sünnet olduğunu öğreniyoruz. Aleyhisselatü Vesselam yaptığı ve öğrettiği duaları, mesur dualara önem verilmelidir. Müslüman günlük hayatının her safhasında Allah'a iltica edip tam bir güven ve teslimiyet içinde olmalıdır. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anhu, asıl adı Abdullah, babasının adı Osman bin Amir bin Ömer bin Ka'b bin Sa'd bin Teym bin Mürre bin Ka'b bin Lüey bin Galib el-Kureşi el-Teymi ve huve ve ebuhu ve ummuhu sahabe. Hem kendisi hem annesi hem babası sahabe. Bu İmam Nevevi bu böyle bir ara cümle koymuş. Onun çocukları, torunları hepsi sahabe. Yani Abdullah Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'unun işte Esma radıyallahu anh'ın çocuğu, kendisinin torunu oluyor. O da sahabe. Yani hem baba sahabe, hem dede sahabe, hem torun sahabe, hepsi sahabe bir aile. Onun rivayet ettiği bir hadis. Kâle nazartu ila akdami müşrikîne ve nahnu fil gâr ve hum ala ru'usina fekultu ya Resulallah lav enne ahadakum nazara tahta kademeyh la absarana fekâle mâ zannuke ya Ebu Bekir bisneyni Allahu thâlisuhuma muttefakun aleyh. Hicret yolunda hani genelde siyer kitaplarımızda okuyoruz, bahsediyoruz. Nedir? Efendimiz Aleyhisselam Medine hicret edeceği zaman ters istikamette olan Sevr mağarasına sığınmış ve Efendimiz Aleyhisselam orada üç gece gecelemişti. İşte Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu Mekke'nin müşrikleri Sevr mağarasına gelip de Efendimiz Aleyhisselam'ın ta yanına oraya kadar geldiklerinde biz Resulullah Aleyhisselam ile mağaradayken tepemizde dolaşıp duran müşriklerin ayaklarını gördüm. Ve ey Allah'ın elçisi, eğer şunlardan biri eğilip aşağıya bakacak olsa mutlaka bizi görür dedim. Resulullah Aleyhisselam da üçüncüleri Allah olan iki kişiyi sen ne zannediyor ve haklarında neler düşünüyorsun Ebu Bekir diyerek Efendimiz Aleyhisselam ona o şekilde hitap etti. Kur'an-ı Kerim'de de Allahu Teala onların ikisinin arasında geçen konuşmadan bahsederken La tahzan innallaha ma'ana diyerek üzülme, Allah bizimle beraberdir şeklinde Efendimiz Aleyhisselam kendisine cevap vermiş. Tevbe suresinde. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anhu adı ve nesebi hadisin baş kısmında zikredilen Hazreti Ebu Bekir, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan iki sene sonra dünyaya geliyor. Mekke'de doğmuş. Nesebi Mürre bin Ka'b'da Efendimiz Aleyhisselam'ın nesebiyle birleşir. Yani kendisi de Kureyşli. Hazreti Ebu Bekir de, Hazreti Ömer de, Hazreti Osman, Hazreti Ali de hepsi de Kureyş kabilesindendir. Emevi kolundandır Hazreti Osman radıyallahu anhu. Ama sonuçta Kureyş'te hepsi ne yapıyorlar? O silsilede birleşiyorlar soy ağacında. İslam'dan önceki otuz sekiz yıllık hayatında Hazreti Ebubekir içki içmemiştir. Müslüman olmadan önce de Mekke toplumunda yaşadığı halde içki içmemiştir Hazreti Ebubekir Es-Sıddık radıyallahu anh. Putlara tapmamış, nezih yaşayışıyla tanınmıştır. Ne putlara tapmış otuz sekiz yıllık hayatında ne de içki içmiştir. Yani Efendimiz Aleyhisselam da kırk yaşına kadar putlara tapmamıştı, içki içmemişti. Hazreti Ebubekir de o zamana kadar Müslüman olmamasına rağmen o da içkiden, putlardan uzak durmuştu. Efendimiz Aleyhisselam peygamber olduğunu söylediği zaman ona hemen iman etmiş. Erkeklerden ilk Müslüman odur. Annesi, babası, evladı ve torunları sahabidir. Babası Ebu Kuhafe, Osman bin Amir, Ebu Bekir Hazretlerinden fazla yaşamış. Ne var ki Ebu Kuhafe ancak Mekke'nin fethinden sonra İslamiyet'i kabul etmiştir. Yani Ebu Kuhafe Mekke dönemindeyken Efendimiz Aleyhisselam tanımasına rağmen iman etmemiş. Sonra Medine'ye Efendimiz Aleyhisselam hicret etmiş. Sonra Mekke'nin fethinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna Hazreti Ebubekir kendi babasını kendisi alır getirir ve der ki babam sana iman edecek. Efendimiz Aleyhisselam da bu yaşlı adamı niye buraya kadar yordun? Biz onun yanına giderdik diyerek Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebubekir'e iltifat etmiştir. Hazreti Ebubekir Efendimiz Aleyhisselam'ın en samimi dostu, mağara arkadaşı, kayınpederi, veziri, danışmanı ve ilk halifesi olmuştur. Hazreti Peygamber'e tam güveni ve bağlılığı sebebiyle Sıddık unvanını almıştır. Mali imkanları ve sosyal itibarı oldukça yüksek olan Hazreti Ebubekir, Müslümanların dar zamanlarında özellikle Mekke döneminin ilk yıllarında Müslüman olan köleleri sahiplerden büyük paralarla satın alıp azat etmiştir. İslam, harp, İslam harplerinde de en büyük mali yardıma daima Hazreti Ebubekir tarafından yapılmıştır.
Hazreti Peygamber son hastalığında imamlığa Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu'yu geçirmiş, kendisi de arkasında namaz kılmıştır. Resul-i Ekrem Efendimizin vefatında soğukkanlılığıyla ashabını yatıştıran odur. Hazreti Ömer bile o dönemde eline kılıcı almış, kim Muhammed öldü derse aleyhissalatü vesselam onun boynunu keserim demiştir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu Kur'an-ı Kerim'den bir ayet okur. Muhammed aleyhisselam ölür ya da öldürülürse gerisin geriye dönecek misiniz der. Onun üzerine Hazreti Ömer der ki vallahi sanki bu ayet ilk defa duyuyorum. Halbuki ezberinde olan bir ayetti. Ama buna rağmen o şaşkınlıktan, o telaştan, o dehşetten unutmuş ve o Efendimiz Aleyhisselam'ın öldüğünü, vefat ettiğini kabullenememişti Hazreti Ömer. Ama Hazreti Ebubekir radıyallahu anh soğukkanlılığıyla en yakın arkadaşı olmasına rağmen Efendimiz Aleyhisselam ashabını yatıştırmış ve onları sakinleştirmiştir. İslam'ın ilk halifesi olan ve iki yılı biraz aşkın bir süre bu görevi sürdüren Hazreti Ebubekir, Ridde olayları denilen dinden dönme teşebbüslerini fevkalade dirayetle engellemiş, İslam devletinin dağılmasını önlediği gibi fetihlerin devamını da sağlamıştır. Kur'an-ı Kerim onun hilafeti döneminde toplanıp bir araya getirilmiştir. Çünkü Yemame Savaşı'nda birçok hafız sahabi şehit olunca Hazreti Ömer radıyallahu anhu Kur'an'ın derlenip toplanmasını tavsiye etmiş ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu da Zeyd bin Sabit komisyonu başkanlığında ne yapmıştır? Sahabe-i kiramdan hafızasında ezber olan ayetleri teker teker iki şahit huzurunda en az iki kişi ne yapacak? O ayeti bilmiş olacak ki onu Mushaf'a ne yazdılar? Yazdılar. Hazreti Peygamber'e uymakta ve onu izlemekteki hassasiyetiyle ashab arasında temayüz etmiş olan Hazreti Ebubekir, hicretin on üçüncü yılında Medine'de vefat etmiş ve pek sevdiği Efendimiz Aleyhisselam yanına defnedilmiştir. Allah kendisinden razı olsun. Yani kendisi sonra Hazreti Ömer vefat eder. O da Efendimiz Aleyhisselam yanına defnedilir. Sadece defnedecek bir yer kalır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a çünkü orada yaşamaktaydı. Onun odasına defnedildi. Ve oraya da Hazreti İsa Aleyhisselam ne olacaktır? Defnedilecektir. Ümmül Müminin Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis. Asıl adı Hind bintu Ebi Umeyye Huzeyfe el-Mehzumiye radıyallahu anha.
Kendisinin adı Hind, babasının adı da Huzeyfe, künyesi Ebu Umeyye. Ümmü Seleme radıyallahu anh'a genelde isminden fazla künyesiyle meşhur olmuş Ümmü Seleme diye bilinir. Hint derseniz belki onu bilmez çünkü Hint isimde çok bayan sahabi var. Onun için Ümmü Seleme ile daha fazla meşhurdur ve müminlerin annesidir Ümmü Seleme. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ kharaca min beytihi kâle Bismillah tevekkeltu alallah Allahümme inni a'udhu bike en adilla udal ev azilla uzal ev azlime uzlam ev echele yüchelu aleyh. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evinden çıkacağı zaman şöyle dua ederdi. Allah'ın adıyla çıkıyorum. Eve girerken, evden çıkarken Bismillah dememiz gerekiyor. Diğerlerini, duaları tekrar edemesek de uzun belki görebiliriz, ezberleyemeyiz ama Bismillah'ı ezberleyebiliriz. Evden çıkarken Bismillah tevekkeltu alallah, eve girerken Bismillah diyerek ne yapabiliriz? Eve giriş yaparız. Allah'a güveniyorum. Allah'ım dosdoğru yoldan sapmaktan, saptırılmaktan, hataya düşmekten ve düş, düşürülmekten, haksızlık yapmaktan, haksızlığa uğramaktan, cahilce davranmaktan ve cahilce davrananlarla karşılaşmaktan sana sığınırım diye Efendimiz Aleyhisselam dua ederdi. Ebu Davud'un Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis. Demek ki evden çıkarken bakın hem Allah'ın adını anıyoruz, hem Allah'a güvendiğimizi belirtiyoruz, hem de e, ayrıca yoldan sapmaktan, saptırılmaktan, zulmetmekten, zulme uğramaktan, birilerinin bize cahillik etmesinden, birilerinin bizim onlara cahilce davranmamızdan e, Allah'a sığınacağımızı, sığınmamızı Efendimiz Aleyhisselam bize tavsiye ediyorlar. Ümmü Seleme radıyallahu anha Kureyş'ten Ebu Umeyye, Huzeyfe'nin kızı ve asıl adı Hint olan Ümmü Seleme ilk eşi Abdullah bin Esed ile Habeşistan'a hicret etti. Oğlu Seleme orada dünyaya geldi. Ailece Medine'ye döndüler. Kocası Abdullah Uhud gazvesinde yaralandı ve vefat etti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber ile evlenip müminlerin anaları arasına girdi. Ümmü Seleme validemiz sahabiler arasında bilgisi, güzel konuşması ve faziletiyle bilinir. Efendimiz Aleyhisselam'dan üç yüz yetmiş sekiz hadis rivayet etti. Rivayetleri Kütüb-i Sitte'de yer aldı. doksan yaşlarındayken hicretin altmış ikinci yılında Medine'de vefat etti. Efendimiz Aleyhisselam'ın eşlerinden en son vefat eden odur. Baki mezarlığına defnedildi. Allah ondan razı olsun.
Yani tabi uzun süre yaşaması aynı zamanda bize bilginin de daha net bir şekilde aktarılmasına vesile oluyorlar. Çünkü bir sonraki nesle onlar aktarıyorlar o bilgiyi. Onun için onların çok uzun yaşaması aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselam sünnetlerinin, bilgilerin bize aktarılmasına vesile oluyor. Enes radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Men kâle yani izâ haraca min beytihi, evinden çıkan kimse evden çıkarken şöyle derse: Bismillah tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah yuqalu lehu hudite ve kufite ve bukite ve tenahha anhu şeytan, ravahu Ebu Davud. Kim evinden çıkarken Allah'ın adıyla çıkıyor, Allah'a güveniyorum, günahtan kaçacak, ibadet edecek güç kuvvet ancak Allah'ın yardımıyladır derse kendisine doğruya iletildin, ihtiyaçların karşılandı, düşmanlarından korundun diye cevap verilir. Şeytan da kendisinden uzaklaşır. Demek ki Bismillah, tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah deyip ne yapalım? Evimizden çıkalım. Hadisimize Ebu Davud rivayet ediyordu. Ebu Davud'un başka, yani bu rivayete ek olarak şöyle bir rivayeti de var. Zade Ebu Davud feyekul yani şeytan li şeytanin ahar keyfe leke bi raculin kad hudiye ve kufiye ve vukiye. Bir şeytan diğerine der ki hidayet edilmiş, ihtiyaçları karşılanmış ve korunmuş kişiye sen ne yapabilirsin ki der. Bir şeytan diğerine bunu der. Yine Enes radıyallahu anhu'dan gelen rivayette şöyle dedi. Kâle kâne ahavâni alâ ahdin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâne ahaduhuma ye'tin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem vel âkharu yahterifu feşekel muhterifu ahâhu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle lealleke turzakû bihi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zamanında iki kardeş vardı. Bunlardan biri ilim öğrenmek için Peygamber Efendimiz'e gelir, diğeri de geçimlerini temin için çalışırdı. Bir gün çalışan kardeş ötekini Peygamber Efendimiz'e şikayet etti. Peygamber Efendimiz de belki de desen onun sayesinde iş buluyor, rızıklanıyorsun dedi Efendimiz Aleyhisselam. Yani o ilim öğrenenin sayesinde belki de rızıklanıyorsun. Allah-u Teala seni onun vesilesiyle rızıklandırıyor. Bir adam mesela olabilir, evlenmeden önce rızkı dar iken evlendikten sonra rızkı da genişleyebiliyor.
Ya mesela bir çocuğu doğunca Allahu Teala rızkını farklı veriyor. Bir başka çocuk doğunca onun rızkını farklı veriyor. Onlara göre Allahu Teala farklı farklı ne yapıyor? Rızıklar veriyor. Yani sen de ilim öğrenen on, onun sayesinde belki rızıklanıyorsun. Belki rızkın onun sayesinde genişliyor, iş bulabiliyorsun. Hiç işin kesintiye uğramıyor. Çünkü ilim öğrenen kişinin rızkını Allahu Teala kendi üzerine almış. İlim öğrenenin rızkını Allahu Teala üzerine almış. Onun rızkına Allahu Teala kefil. Bir başka hadiste kardeşinin yardımında bulunduğu sürece Allahu Teala da kuluna yardım eder. Efendimiz Aleyhisselam böyle buyuruyor. Siz bir Müslümana yardım ettiğiniz sürece Allah da ne yapıyor? Size yardımını esirgemiyor, size yardım ediyor. Başka bir rivayette güçsüz ve zayıflarınız sebebiyle rızıklandırılıyor ve destekleniyorsanız diyor başka bir hadiste. Doğruluk bölümüne geldik. Burada kalalım.
İnşallah gelecek hafta kaldığımız yerden devam ederiz. Allah Celle Celaluhu okuduğumuz hadislere iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmaya bakalım. Hepimize nasip ve müyesser kılsın. Amin. Sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.